Evet merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte... Dursana Berk, ne yapıyorsun? Senin sadece bilgisayarına ihtiyacın var.
Bilgisayarımla ben ayrılamayız. Benim bilgisayarım, ben yayın açacağım. Nasıl? Böyle mi başlıyorsun? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk.
Berk dur, bu ciddi bir iş.
Tamam, durdum.
Selam arkadaşlar. Eğer ki ikinci videomu da izliyorsanız iyi bir iş çıkarmışımdır. Bugünkü oyunumuz...
Durdur, oyunsa ben anlatayım. Takım oyunlarında kiminle oynayacağınıza dikkat edin. En önemli şey takım arkadaşıdır. Edip gibi arkadaşınız varsa her zaman yenilmeye mahkumsunuz.
Bu hafta sizinle iğneyle mantar toplama oyunu oynayacağız.
Nasıl ya, ben bu oyunu neden bilmiyorum? Ver bakayım. Hani çıkmıyor? Ne, online mantar oyunu mu yazayım?
Berk biraz sabret, ne kadar acelecisin. Arkadaşlar ben şimdi geliyorum.
Nereden buldu bu oyunu ya? Ben neden bulamıyorum? Şu siteden kesin bulurum. Nasıl bulamadım ya?
İşte oyun bu.
Bu ne ya? Şaka mı bu?
Yo, leğen.
Yayını ne yapayım?
Onu da o masaya koy. Öncelikle geniş bir kaba su koyun. Biz bir leğene doldurduk. Suyun içine 10 tane falan şişe mantarı ya da sünger parçaları koyun. Sonra elinize birer iğne alın. Aman dikkat edin, elinize batmasın ha. Berk sen dikkat et, sakarsın biraz.
Göreceğiz birazdan.
Evet arkadaşlar, süngerler bitti. Bakalım en çok kim toplamış?
Tamam tamam, sen kazandın. Haftaya görüşürüz ama sana kimin kazandığını göstereceğim. Şimdi bir süre sünger ya da mantar görmek istemiyorum.
Nasıl, videolarında sen de mi olacaksın?
Evet, artık bu iş benim için önemli.
Arkadaşlar umarım siz de bizim kadar eğlenmişsinizdir. Haftaya görüşene kadar işiniz gücünüz oyun olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.